Uzaktan eğitim sistemini kullanabilmek için uzaktan eğitim sistem girişine tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınız anda karşınıza kullanıcı adı ve şifre ekranı gelecek. Kullanıcınız şu anda e, OBİS'te kullandığınız öğrenci numaranız. Şifreniz de yine OBİS'te geçerli olan şifreniz. Öğrenmeye başlayın diyorsunuz. Açılan pencerede şu an bu dönem almış olduğunuz derslerin listesi ekrana otomatik olarak gelecek. Almış olduğunuz dersle ilgili dokümanlara ulaşabilmek için o dersin üstüne tıklıyorsunuz. Ve size o dönem almış olduğunuz dersle ilgili dokümanlar ekranınıza geliyor. Listele deyip bu şekilde görebilirsiniz de. Hangi dersi görmek istiyorsanız, daha doğrusu hangi dokümanın içeriğini görmek istiyorsanız o dokümanın içine tıklıyorsunuz ve size P D F olarak doküman açılıyor. P D F'i bilgisayarınıza indirerek kullanabilirsiniz.